Bir kelime var. Küçük gibi görünüyor. Ama çıktığında her şeyi değiştiriyor. Yeter. Bu bir çığlık değil. Bir tehdit değil. Bir sahne değil. Bu yorgunluk. Yorgunluk ve cesaret arasında gizli olan o nokta, artık dayanamadığın ama aynı zamanda daha fazlasını yapabileceğini keşfettiğin nokta. Her günün aynı gibi göründüğü o günleri bilir misin? Aynı kahve. Aynı göğüs ağrısı. Uyumadan önce aynı sessizlik. Ama birdenbire, içinizde bir şey kırılır. Nedenini açıklayamazsınız. Sadece şunu bilirsiniz, yeter. Azını kabul etmeye yeter. Boş vaatlerde kaybolmaya yeter. Yüzünüzde gülümserken içten ağlamaya yeter. Carl Jung derdi ki, yüzleşmediğimiz şeyler kaderimiz olur. Ama yeter dediğinizde, kaderin sallandığı andır. Çünkü orada, orada kimsenin görmediği bir şey doğar. Başlama gücü onca sonun ardından bile. Ama kimse söylemez. Bu başlangıcın bir haritası olmadığını, güzel bir senaryosu olmadığını, arka plan müziği olmadığını. Gerçek başlangıç kafa karıştırıcıdır. Yeter dediğinizde kalan boşluktur. Ve taşıdığınız acılar olmadan artık kim olduğunuzu bilmediğinizi fark edersiniz. Bunu hiç düşündünüz mü? Bazen, bizi inciten şeylere o kadar bağlanırız ki, onları bıraktığımızda kendimizi kaybolmuş hissederiz. Bu, özgürlük kılığına girmiş korkudur. Bu, cesaret kılığına girmiş acıdır. Bu, boş bir göğüs ama ilk kez samimi. Carl Jung derdi ki, yüzleşmekten kaçındığınız şey sizi ele geçirir. Ve yeter dediğiniz an, yüzleştiğiniz andır. Kaosa bakarsınız. Boşluğa bakarsınız. Kendinize bakarsınız, kaçmadan. Ama kimse bizi bu bakışa hazırlamaz. Kimse, gördüğünüz şey sizi korkutsa bile, kalmayı öğretmez. Korkutur, çünkü acıdır. Çünkü filtre, mazeret ya da rahatlatacak yalan yoktur. Bu sensin, çocukluğundan beri giymeyi öğrendiğin zırhlarından arınmış halin. Bu sensin. İyiyim, önemli değil, dayanabilirim demeden. Yeter dediğinde, dünya birdenbire değişmez. Ama sen, içten içe değişmeye başlarsın. Yavaşça. Sessizlik içinde. Yastığın ruhunu herkesten daha iyi tanıdığı o uzun sabahlarda. Ve sonra boşluk gelir. Ve boşluk korkutur. Ama boşluk aynı zamanda boşluktur. Yaratmak için boşluk.
Başkalarına uyum sağlamadan önce kim olduğunu hatırlamak için boşluk. Unutmadan önce. Fark ettin mi? Kim olduğumuzu unutmayız. Sadece saklarız. Korkunun altında. Güçlü olma zorunluluğunun altında. Asla size ait olmayan vaatlerin altında. Ve yeter. Bu saklanma yerindeki ilk yırtık. Işık içeri girdiğinde henüz hiçbir şey göremeseniz bile. Işık girer ve unutulmuş olan her şey yeniden acımaya başlar. Ama bu farklı bir acıdır. Artık yaralanmanın acısı değildir. Kendini bulmanın acısıdır. Eski bir yara izine dokunduğunuzda hissettiğiniz duyguyu bilir misiniz? Artık kanamıyor. Ama hala yanıyor. Hala hikayesini anlatıyor. Yeter budur. Sahip olmadığını iddia ettiğin yara izlerine parmağını sürmektir. Acıttığını kabul etmektir. İncittiğini, çok fazla sustuğunu, çok fazla kırıntı kabul ettiğini, çok fazla otomatik pilotta yaşadığını. Ve sorun yok. Başarısız olmadın. Sadece elinden geldiğince hayatta kaldın. Carl Jung derdi ki, sen bilinçli hale gelene kadar, bilinçaltın hayatını yönetecek ve sen buna kader diyeceksin. Yeter. Bu bilinçlenme anıdır. Her şey netleştiği için değil. Ama ilk kez durup hissetmeye cesaret ettiğin için. Ve hissetmek başlangıçtır. Ama aynı zamanda çoğu kişinin vazgeçtiği yerdir. Çünkü hissetmek yorucudur. Hissetmek parçalar. Hissetmek, göğsünü yırtıp saklı olanı dışarı çıkarmaktır. Peki ya gerçek? Dışarı çıkan her zaman güzel değildir. Korku çıkar. Suçluluk çıkar. Var olmadığını iddia ettiğin o ses çıkar, sana yetmediğini fısıldar. Artık hak etmediğini. Artık çok geç olduğunu. Ama bu yalan. Sadece uyuşturulmuş bir şekilde yaşadığımızda gerçeklerin nasıl hissettirdiğini unuturuz. Ve gerçekler geri döndüğünde çok ağır gelir. Dayanamayacakmış gibi gelir. Ama dayanırsın. Her zaman dayandın. Yeter dediğin güne kadar. O gün zayıflık değildi. Tam tersiydi. İçinde hala bir şeylerin inandığının ilk işaretiydi. Yaralanmış olsan bile, yorgun olsan bile, korkmuş olsan bile. Carl Jung, Psikolojiyi öğretmen gibi anlatmazdı. Kendisi de yolunu kaybetmiş biri gibi anlatırdı. Anlayan biri gibi. Yeter demek, kendini kaybetmek, sonra yeniden bulmaktır. Ama kendini bulmaya hazır mısın? Yoksa hala güçlü olmanın, asla yıkılmamak olduğu fikrine takılıp kalmış mısın? Güçlü olmak, asla yıkılmamaktır. Bazen her şeyi yıkmaya izin vermektir. Ve yine de devam etmeye karar vermektir. Garip, değil mi? Büyürken, güç sessizce dayanmak olduğunu düşünürüz. Ağlamayı tutmak olduğunu. Geleni kabul etmek olduğunu şikayet etmeden. Ama yeter. O bunun tersini gösterir. Yeter nefretten gelmez. Sevgiden gelir. Yorgun sevgiden. Tükenmiş sevgiden. O kadar uzun süre boğulmuş olan öz sevgiden ki nefes alabildiğinde. Çıkarılan ilk kelime şudur. Yeter. Artık seni boğan şeyleri yutmayı bırak. Artık başkalarına karşı güçlü, kendine karşı zayıf olmayı bırak. Artık sana uymayan şeylere uymak için kendini terk etmeyi bırak. Carl Jung derdi ki, ışığı hayal ederek aydınlanmayız, karanlığımızı kabul ederek aydınlanırız. Ve yeter işte budur. Karanlığı kabul etmektir. Ondan kaçmak için değil, anlamak için. Karanlıkta bile senin var olduğunu. Bütün olarak, yaralı olarak, ama bütün olarak. Bütün olarak ama unutulmuş olarak. Çünkü unuturuz, değil mi? Geçmişi unuturuz. Sahip olduğumuz cesareti unuturuz. Korkmayı öğrenmeden önce hayal kuran çocuğu unuturuz. Yeter bunu geri getirir. Sert, korkutucu, yıkıcıdır. Ama aynı zamanda hatırlatır. Sana, seni hatırlatır. Hayat yavaş yavaş ağırlaşıyordu. Önce, boş ver. Sonra, her şey yolunda. Ta ki bu ağır sessizliğe dönüşene kadar. Bu boşluğu dikkatini dağıtarak, çalışarak, herhangi bir şeyle doldurmaya çalışıyorsun. Gerçekle değil. Ama gerçek geldiğinde izin istemez. İçeri girer. Zaten çatlamış olanı kırar. Ve parçaların arasında kendini görürsün. Carl Jung bunu anlıyordu. Kaosun son olmadığını biliyordu. Başlangıç olduğunu. Kaçmayı bıraktığın zamandır.
Ve ilk kez kendini dinlemeye başladığın zamandır. Ve dinlemek acı verir. Çünkü görmezden geldiğin kısımları duyacaksın. Ama aynı zamanda yardım için çığlık atan kısımları da. Dinlemeye hazır mısın? Yeter dedikten sonra gelecek olanı kaldırabilecek misin? Çünkü yeter dedikten sonra sessizlik gelir. Ve sessizlik acımasızdır. Anında cevaplar getirmez. Getirdiği şey yankıdır. Sessizce katlandığın her şeyin yankısı. Hayır demek isterken verdiğin evetlerin yankısı. Gitmek istesen de kaldığın yerlerin yankısı. Ve tüm bunları yeniden içinde duyarsın. Ceza gibi görünür. Ama aslında temizliktir. Ağırlığın gitmesidir. Dağınıklığın ortaya çıkması, sonunda yüzleşmen için. Garip, değil mi? Dağınıklıktan korkarız. Ama her şey yolundaymış gibi davranarak yaşamak daha yorucudur. Carl Jung derdi ki, sen bilinçaltını bilinçli hale getirene kadar, o senin hayatını yönetecek. Ve yeter tam da budur. Gizli olanın ortaya çıkmasıdır. Ve acıtır. Gerçek her zaman acıttığı gibi acıtır. Ama düşüşten sonra, kırık parçaların arasında. Sonunda yeniden nefes almayı öğreniriz. Yavaşça. Korkarak, belki. Ama ilk kez, kendi kalbimize karşı dürüst olarak. Kendi kalbimize karşı dürüst olmak, zordur. Çünkü kendimizi çok uzun süre aldattığımızı keşfederiz. Gitmek istediğimizde evet diyerek. Yüzümüz yardım isterken gülümsemek. İçimiz parçalanırken başkalarını desteklemek. Yeter dediğimiz an, bu oyunu daha fazla sürdüremeyeceğimiz zamandır. Ayna, dış dünyadan daha fazla acı vermeye başladığında. Yastık çok şey bildiğinde ve içimiz çok az dayanabildiğinde. İşte bu noktada bir şey değişir. Dünyada değil, sende. Anlamasan bile. Orada garip bir güç doğmaya başlar. Yorgunluğun tam ortasında. Ne olduğunu biliyor musun? Bu sensin, kim olduğunu hatırlıyorsun. Senin olmanı bekledikleri kişi değil. Uyum sağlamak için rol yaptığın kişi değil. Ama sen her zaman öyleydin, korkudan önce. Carl Jung bunu güzel bir konuşma ile söylemiyordu. Bunu bildiği için söylüyordu. Kaosun içinde tohumun yaşadığını. Ve tohum ancak yeter dedikten sonra büyür. Ama büyümek aynı zamanda korkutur. Çünkü büyümek artık sığmayan şeyleri geride bırakmaktır. Ve geride bırakmak acı verir.
Acı verir çünkü, bazen acı verse de, bazen ev gibi gelir. Boğucu olsa bile güvenli gibi gelir. Alışırız, değil mi? Boşluğa, azlığa, neredeyse alışırız. Hayatın verebileceği tek şeyin bu olduğuna inanana kadar. Ama yeter. Bu sessiz acıyla yapılan anlaşmayı bozar. Hayır der. Daha fazlası olduğunu söyler. Daha fazlasını hak ettiğini söyler. Şu anda bunu göremeseniz bile. Tohum karanlıkta büyür. Ruh sessizlikte çığlık atar. Yeter ile hayat yeniden başlar. Etrafınızdaki dünya aynı kalsa bile. Carl Jung biliyordu. Ruh sadece kendinizi aldatmaktan yorulduğunuzda uyanır. Ve yeter. Acının sonu değildir. Ama hissetmekten korktuğun için kendini kaybetmeyi kabul etmenin sonudur. O zaman nefes al ve şu anda her şeyi anlamana gerek yok. Sadece hisset. Çünkü yeter zaten oldu. Ve bundan sonra gerisi inşa etmek. Ve bu video içindeki bir şeyi harekete geçirdiyse, bir anlam ifade ettiyse, göğsünün gizli bir köşesinde bile olsa, buradan kanala abone ol. Ben istediğim için değil. Ama bazen, birinin hatırlatması iyidir. Bu karmaşada yalnız olmadığını. Ve istersen, yorumlara sadece şunu yaz, yeter. Böylece ben bileceğim. Bir şekilde, yeni başlangıcın çoktan başladığını.